Arkadaşlar bir yerden ses duydum. Korkutucu fena ses duymuşum. Arkadaşlar ben şu an çok korkuyorum. Yemin ederim bilgimiz olsun. Değişik bir ses duyuyorum ha. Söyleyeyim. Bak duyuyor musun sesini? Bak hala korkmaya başladım ha. Arkadaşlar bu sanki bilgisayardan gelmiyormuş gibi ses ya. Gençler. Bak bir yerden ses geliyor. Arkadaşlar AYDEDE Elektrik'ten. Arkadaşlar yemin ederim korkmaya başladım ha. Söyleyeyim bilgimiz olsun. Arkadaşlar yoksa paranormal olaylar yaşıyorsak keşke. AYDEDE Elektrik'te paranormal olay yaşanıyor. Bak duyuyor musun sesini? Nereden geliyor bu ses gençler? Arkadaşlar hakikaten korkuyorum ha. Arkadaşlar çekmecenin arasından geliyor ses ha. Tamam. Bilgisayardan gelmiyor ya ama ses bilgisayar çalışıyor. Görüyorsun yani. Bilgisayar çalışıyor arkadaşlar. Çöpte de bir şey vardı. Arkadaşlar çöpte zannetmiyorum ya. Çöpte bir şey yoktur. Kim? Arkadaşlar çekmecenin arkasında da bir şey yok. Arkadaşlar sanki paranormal olayları gelecek ha. Paranormal olay yaşayacağız ha. Bak gençler, YouTube'dan yaşandığı paranormal yaşandıkları o videolar çekildikleri o ses dese benim odamdaki yaşanan bak paranormal olay yaşamak istemiyorum gençler. Görüyor musun? Bir yerden ses geliyor. Arkadaşlar bak AYDEDE Elektrik'te ben böyle ses duymadım bak yemin ederim ha.
Ses buradan gelmiyor ama buradan çekmeceden beğenden geliyor gençler. Arkadaşlar inşallah başımıza bir şey gelmez. Sesin nerede aldığını o işi çözmeye çalışacağım arkadaşlar. Bilmiyorum arkadaşlar. Telsizden gelmiyordur illa telsizden. Telsiz çalışıyor ki.
Power on. 7.
Telsiz çalışıyor. Telsizden niye gelsin ses gençler? Arkadaşlar. Arkadaşlar değişik bak ses duymamıştım bak burada ha. Gençler. Arkadaşlar bak yemin ederim bak korkunç. Çok korkunç durum yaşıyorum ha. Ses geliyordu kesilmişti gençler. Çekmeceden bir yerden gelmiyordur ilan yani. Arkadaşlar sesi ne işi var burada? Takın aletleri var. Yani sesi ilan yani başka bir yerden geliyordur yani. Görmüş oluruz gibi. Arkadaşlar gece yatarsam ben korkarım yemin ederim ha. Gece yatamam ha. Sabah kadar otururum ha. Öyle sesler devam ederse bak Allah sabah kadar otururum ha gençler. Bak yarın okula gideceğim Bakırköy'e. Erken yatmam gerekiyor. Nasıl yatacağım? Bu işi nasıl yapacağım? Gençler. Arkadaşlar ses biraz çıkıyor. Görüyorsun. Arkadaşlar şu anda ben bunu almam lazım. Bir dakika. Arkadaşlar burada da bir şey yok. Arkadaşlar bak değişik ses çıkartıyor ha. Yemin ederim ha. Söyleyeyim.
Arkadaşlar böyle paranormal olayları yaşıyorsam gerçekte hakikaten korkarım, yemin ederim ha, söyleyeyim, bilgimiz olsun. Televizyondakiler gerçek değil gençler. Yani böyle gerçek durum paranormal olayları yaşayacağını zannetmiyorum. Ama bir yerden ses geliyor ama gençler. Ses nereden geliyor? Arkadaşlar ses nereden geliyor ben de hiç bilmiyorum arkadaşlar. AYDEDE Elektrik'te ben bu dönemlerde ben böyle öyle değişik bir ses yaşamamıştım. Ben garip bir paranormal olayları yaşamamıştım görmüş olduğunuz gibi gençler. Şimdi videoyu açtığım zamanlarda ses buralarda geliyordu. O sesin nereden geldiğini onu çözmeye çalıştık. Biz bunun çözümünü bulamadık. Ses bir yandan ne geliyor? Arkadaşlar çekmeceleri açsam çekmecede yok ama ha. Yok ama. Çekmecenin altında da bir şey vardı. Abi zannetmiyorum ya. Çekmecenin altında bir şey. Ne işi var burada bir şey ses yapacak bir şey? Bir şey yok ki. Allah Allah. Arkadaşlar korkmaya başladım yemin ederim. Odadan bir yerden değişik ses algılamaya başlamıştım, duymuştum. Arkadaşlar AYDEDE Elektrik küçük. Buralarda yani hayvanla girecek, hayvanla ses yapacak. İla yani insan büyük, fare, arı yani gençler. Hayvanın görülse yani buralarda yani hayvan görünürdü gençler. Ses bir yerden, elektriklerden bir yerden geliyor. Bakayım. Arkadaşlar elektrikte bir şey yok ki gençler. Ses durduk yere çıkarmaz ki. Siz videoda görüyorsunuz, siz şaka sanıyorsunuz ha. Bak arkadaşlar yemin ederim bak bu korkutucu. AYDEDE Elektrik korkutucuları hakikaten çakıcı gibi. Çakı gibi görünüyor ha. Söyleyeyim bilgimiz olsun. Orada kroşeler var. Burada bir şey yok. Hareket eden bir şey görmüyorum yani.
Arkadaşlar ben bu böyle demem korku durum yaşamıyorum. Bilgimiz olsun söyleyeyim. Bilgisayar kapandı gençler. Bilgisayardan mı zannetmiyorum ama bilgisayardan da bir yerden ses gelmiyordur. Laptop'tan da gelmiyordur bir yerden ses, laptop'tan. Saat görmüş olduğunuz gibi gençler 11'yi geçiyor, 12'ye geliyor. 22 Haziran 2022 Çarşamba, Perşembe, sonra 12 sonra da Perşembe'ye gireceğiz bugün. Evet. Şu anda görmüş olduğunuz gibi konuşmaktan sesler sustu. Yani. Şu anda sesler görmüş olduğunuz gibi susmuş oldu yani. Konuşmuyorum. Ses duyacaksınız, duyun eğer ki. Bilgisayarda bir şey halletmem lazım. Ses duyarsınız. Takipçiler için haber vereceğim gençler. Ses gelmiyor arkadaşlar. Siz sesini duymuyorsunuz şu anda. Ses kesildi. Gece yatarken yalnız İnşallah ses gelmez. Gece ben çok kötü paranormal olay yaşamam arkadaşlar. Söyleyeyim sana, haberin olsun. Arkadaşlar ben bugün çok çok korkunç değişik durum. Değişik durum, ben videoda korkunç durum yaşadım. Sesler geldi benden, bir sesler kesildi. Ben hakikaten artık yemin ederim. Üzgünüm yani, üzgünüm. Nasıl yatacağım bu gece ben de hiç bilmiyorum. Ses geliyorsa gece ben nasıl yatayım arkadaşlar? Yarın okul var. Okula gitmem gerekiyor. Erken yatmam gerekiyor. Nasıl yani erken yatacağım? Ben de hiç bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben de bilemiyorum. Bilemem ki. Nereden bileyim arkadaşlar. Arkadaşlar hepinizi. Bak ses biraz geliyor.
Arkadaşlar çok ses geliyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar kuşun kanat sesi yoksa. Arkadaşlar. Arkadaşlar ellerim titriyor. Korkudan ellerim titriyor. Arkadaşlar. Allah gözünü seveyim ya. Arkadaşlar kuş mu girdi yoksa? Kuşun sesini duyuyorum. Allah yandım. Gözünü sev ya. Arkadaşlar gece bak uyursam ses duyarsam bak başına çok kötü bir şey korkum gelir ya gençler. Allah yardım sağlık versin gençler. Arkadaşlar ses buradan geliyorsa ses buradan niye bir şey kuş sesi geliyorsa kuş niye çıkmasın? Kuş niye çıkma burada niye gençler? Burada niye bir şey çıkmıyor yani? Ses öyle durduk yere kendi kendine nasıl çıksın gençler? Yani. Bak kanaldan da bir yerden geliyor ses. Gençler, arkadaşlar. Bak yemin ederim bak. Kuş sesi duyuyorsam kuş gelebilir ha. AYDEDE Elektriğe durduk yere ben kuş sesi, bir şey sesi. Ben bir yerden burada kelebek duymuşsam kelebek de girdi yoksa gençler. Arkadaşlar yemin ederim bu kanalın içinden bir yerden geliyor ses. Söyleyeyim bilgimiz olsun. Arkadaşlar bak o ses bir yerden geliyor. Bilgisayarla iş yapıyordum, ses geliyordu. Ses yemin ederim var ya yükselmeye başladı ha. Söyleyeyim haberin olsun. Bak hala geliyor ses. Arkadaşlar hala geliyor ses. Arkadaşlar buradan mı geliyor yoksa? Aa, kelebekmiş gençler. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar kelebek çıkmış. Kelebek çıkmış gençler. Arkadaşlar. Hakikaten takipçi özgürüm ya. Arkadaşlar kelebeğin ne işi var burada gençler? Aa arkadaşlar iyi ki de başımıza bir şey gelmedi ha gençler. Arkadaşlar videonun sonunda izleyin. Bak kelebek çıktı görüyorsun. Arkadaşlar AYDEDE Elektriği'nin kelebeği ne işi var burada gençler? Sesin nereden geldiği o işi Emil arkadaşımız çözebilir.
Arkadaşlar kelebek çıktı başıma. Hakikaten korktum. <laughs> Arkadaşlar böyle paranormal olaylar gerçekte böyle şey yok. O ses şeyden geliyordu. Bir yerden kelebek girmiş. Kelebek girmiş. Bir yerden kelebeğin sesi çıkartıyordu. Kelebeğin sesi olduğu için gerçek böyle bu demen paranormal olay yok. Televizyonunuzdan, filmden duyabilirsiniz paranormal olaylarını. Ama AYDEDE Elektrik'te ben sanki kelebek haberimizi duymadan değişik bir şey korku durum yaşadım arkadaş. <laughs> İnanamıyorum ya gençler ya arkadaş. İnanamıyorum ya arkadaş. Kelebekten kelebekmiş gençler, kelebekmiş. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Bugün çok değişik durum video çektim. Çok durum korku durum yaşadım. Şu videoyu izleyeceksiniz. İzleyebilirsiniz. Arkadaşlar kendinize iyi bak. Bugün AYDEDE Elektrik'in, Emir'in kanalının, YouTube kanalının kalın. Hepinizi seviyorum. Bu çekmeceleri kapatabilirim. Kelebekmiş. Kelebekten geliyordu ses. Kelebek çıkmışsa da ses kendi kendine durdur kere çıkmaz. Arkadaşlar caydırıcı olarak sesini duyabildim, imandım baya. Bak AYDEDE Elektrik'te caydırıcı paranormal olay yaşadım. Kapatırım, işimiz yok. Arkadaşlar sesinin çıktığını bilmiyordum ha. Yemin ederim ha. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Yorum atarsınız. Çok sevinmeye başlam. Bu videoyu izlemişsen yorum at, yorum atın, beğenin, like at. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Emin'in, arkadaşımızın kesinlikle telif hakkı talebileri yollamasınlar. Yollamayın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Beğen. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. AYDEDE Elektrik'in YouTube kanalımızda kalabilirsiniz. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay.